Hepinize merhabalar arkadaşlar, ben Mikail. Bugün sizlere LoL dışında farklı bir şey çekeyim dedim. Adamlık testi yapacağım. Yani Instagram sayfamda sürekli soruyorum lan ben adam mıyım diye. %65, %70 kesin hayır değilsin diyor admin diyor. Bir de bir sayfaya soralım, hani bir bunu test edelim. Admin adam mı değil mi? Hadi hep beraber görelim. Bakalım ben neymişim? Adam mıyım değil miyim? Hani yorumlarda yazın tabii ki admin adam mı değil mi, ona göre karar verelim. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Lütfen videodan çıkmayın. Birazcık izleyin ki ben para kazanayım. Ben de ekmek yiyeyim arkadaşlar. Olur mu? Neyse videomuza geçelim. 1500 lira karşılığında desteklemediğim bir partiye oy verir misin? Ha, siyaset işi. Hayır. Yani bu adamlıkla alakası yok bence. Bu insanlıkla bir alakalı bir şey. Yani destekleyip hani herkes istediği partiyi destekleyebilir ama ben abi kesinim yani bir partide. Yani bir partide kesinim. Yani herkes tuttuğu partiye vermeli yani. Sebebini biliyorsun sonuçta. Hani para için verirsen zaten o ayrı bir şey olur. Tuttuğun parti olmaz. 2100 lira karşılığında en sevdiğin arkadaşın hakkında bir <laughs> kere mahsus kötü konuşuyoruz. Abi her gün konuşuyorum ya. Bir kere mahsus diyor da her gün. Mami var bizim. Allah affetsin. Çocuğun arkasında her gün kötü konuşuyor. Yüksek ihtimalle bu videoyu izler o. <laughs> Kardeşim hakkını helal et ya. Sen hani helal etmezse çok üzülürüm. Hani demedim bırakmıyorum çocuğa. <laughs> Allah affetsin beni ya. Kardeşim özür dilerim şimdi. İtmami. 3200 lira karşılığında birine küçük çaplı bir iftira atar mısın? Ama Mami'ye direkt atarım. Ona 10 lira versinden yine atarım. Mami itine ise. Orhan'ın abiye atarım. Diğer arkadaşlarıma atarım. Tabii kız olmaması kaydıyla. Hepsini atarım yani. Çünkü ben böyle bir insanım oğlum. Karakterim bozuk. Şerefsizim oğlum ben. Beni bir hani bir bakalım adam mıyız değil miyiz diye. Bu ne lan? 4500 lira karşılığında birine ciddi bir iftira atar mısın? Ciddi? Oğlum ciddi atmam. Hayatımda hiçbir zaman ciddi bir hani iftira atmadım kimseye. 5150 lira karşılığında yalancı şahitlik yapar mısın? <laughs> Yani oğlum şeyle alakalı bu. Hani böyle nasıl söyleyeyim? Bazı şeyden konudan konuya değişir. Ama yapmam ya, o kadar değil abi, yalancı şahitlik diyor. 6100 lira karşılığında tuttuğun takımı değiştirir misin? Değiştiririm abi. Bu devirde 6100 lira iyi para. Cebe koyacağım ben. 7300 lira karşılığında sevgilinden ayrılır mısın? Allah'a şükür öyle bir sevgilim yok. Hani uzun zamandır olmuyor. Yani böyle bir derdim yok o yüzden. Evet. Olmadığı için evet diyorum. Olsaydı tabii ki hayır derim. 8750 lira karşılığında babanın suratına tükürür müsün? 9000 9100 bu ne lan? 9250 lira karşılığında annenin suratına tükürmüş. Ya saçma saçma sorular sorma kardeşim. Bunun adamlık ne alakası var? 10.020 lira karşılığında senden yüzsüz birine vurup durup dururken tokat atar mısın? 10.100 lira karşılığında. Yani tanıdığım birisi de evet. Yani şerefsiz oğlum. Haysiyetsiz 10.000 lira. Ona da birazcık sus payı veririz. 11.150 lira karşılığında arkadaşının gelinine damatına çaktırmadan leke bulaştırır mısın? <laughs> Mami. <laughs> Kardeşim. Allah bu kadar para verirlerse seve seve yaparım ya kardeşim. 12.560 lira karşılığında arkadaşına büyü yaptırır mısın? Mami'yi yaptırırım abi. 13.150 lira karşılığında ofiste, sınıfta kimliğin belli olmadan herkesi zarar edecek şekilde gaz çıkartır. <laughs> Oğlum bu nasıl bir hayvanlık lan? Yapmam herhalde ya, böyle bir şey yapmam abi. Hani benim için bazı kriterler var, şerefsiz kriterleri. Hani ona uygun oluyorum yani şerefsizlikle. 14.430 lira karşılığında sana zarar vermeyeceğini bildiğin birine 2 saat boyunca küfür eder misin? Mami? <laughs> Oğlum ben Mami'yi 2 saat sövmüşümdür abi boyunca. Mami'yi sövmüş müyümdür kardeşim, yorumlara yaz ya. Ben sövmüşümdür yani. Başka kimi sövmüşümdür? Yani sövmüşümdür yani, ben Mami'yi seviyorum. İt Mami. Hani o parayı vermelerine gerek yok. 10 lira versinler, ben yine söylerim Mami 2 saat. Hey yavrum hey, para paradır oğlum. Yolumuza bakarız. 15.200 lira karşılığında en sevdiğin iş okul arkadaşının hayatı derece önemli ödev projesini bilgisayardan siler misin? <laughs> Mami, Mami kardeşim. İyi ki varsın. Kalp. <laughs> Sen olmasan oğlum zengin olamayacağız lan. Adam oyun dibisin var ya. 3725 liralık adamsın. Aslında iyi para sayılabilir. 3725 lira bir adam olarak ortalamanın bayağı üzerindesin. Onun asgari ücret 2800 lira alıyorum ben. Ancak çok iyi bir fiyat olmadığı da kesin. Vallahi biz bilmeyiz. Otur, düşün, tart, öt, biç. 3725 lira adam mısın yoksa daha <laughs> fazlasını hak ediyorsun? Karar ver. Sonra da ona göre şeyler yap. Hadi kolay gelsin. Oğlum ben adam mı adam değilmişim ben. Şuna bak, asgari ücret 2800 lira, aldığımız burada para 3725. Oğlum hayalde bile, sayfada bile zengin olamıyoruz. Bizim kaderimiz bu. Hani editör olsaydı buraya bir hüzün şeyi koyardık. Neyse arkadaşlar, bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri seviyorum.